Yunan medyası, Yunanistan Türkiye ile neden boy ölçüşemez? Zaman Türkiye'nin lehine işliyor. Miçotakis, anlaşmazlığımızı çözmek için uluslararası hukuku kullanalım. Ermeni vekil, Karabağ, Kars, Ardahan gibi Ermenistan'dır. Türkiye'nin milli kanatları ihracata uçuyor. Yeni hedef bölge Güney Amerika. Pakistan ve Azerbaycan savunma ve güvenlik alanında işbirliğini görüştü. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Yunan ve Türk ekonomisinin objektif bir resmini çeken Yunan medyası, slpress.gr yayınladığı korkunç karşılaştırma başlıklı makalede, zaman Türkiye'nin lehine işliyor. Yunanistan neden Türkiye ile boy ölçüşemez? Türk ekonomisinin mali verileri her şeyi açıklıyor denildi. Uzun yıllardır parasal istikrarsızlık ve enflasyon nedeniyle zayıflamış gözüyle baktığımız Türkiye, sanayi, inşaat, tarımsal üretim, turizm gibi tüm sektörlerde etkileyici ekonomik büyüme göstererek başarılı oldu ve büyük bir güç haline geldi. İfadesi kullanılan makale şöyle devam ediyor. Esasen Türkiye'deki seçimlerin sonucu ilk turda belli oldu. Erdoğan'ın koalisyon muhalefeti karşısındaki zaferine artık kesin gözüyle bakılıyor. Tüm anketlerle çelişen bu sonucu açıklamak için pek çok ilginç şey yazıldı. Ancak Türkiye Cumhurbaşkanı'nın iktidarda olduğu yıllar boyunca ülkesini büyük bir güç haline getirdiğini ve her şeyden önce büyük güçler karşısında bağımsız olduğunu belirtmek gerekir. Muhalefet lideri Kılıçdaroğlu'nun arkasında Batı'nın özellikle de Türklerin gözünde Erdoğan'ı devirmek için darbeye karışan ABD'nin olduğu bir siyasetçi olduğu ortaya çıktıkça bu durum daha da belirginleşti. Uzun yıllar zayıf olarak gördüğümüz Türkiye, tüm sektörlerde etkileyici bir ekonomik çoğulculuğa sahip büyük bir güç haline geldi. Aynı zamanda Ankara, Avrasya bölgesindeki Müslüman dünyasıyla önemli ticari ilişkiler geliştirerek Yunanistan'ı Balkan bölgesinden uzaklaştırdı. Resmi verilere göre Türkiye ekonomisi 2022 yılında yıllık bazda %5,6 oranında büyüdü. Ülkenin büyümeye devam eden gayri safi yurt içi hasılası 905,5 milyar dolara ulaşırken kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla 10.655 dolar oldu. Yunan ekonomisi satın almalar ve büyük meblağların aklandığı gayrimenkul ve turizm sektörleri başta olmak üzere yatırımlar için yeni para aldığı için birincil ve ikincil sektörler söz konusu olduğunda her zamankinden daha sığdır. Bu da ticaret dengesindeki açığın ithalat lehine tehlikeli bir şekilde genişlemesine yol açmıştır. Ayrıca Türkiye'nin aksine nüfusunun giderek azalması ve yaşlanması ülkemizi özellikle kırılgan hale getirilmektedir. Türk ekonomisine ilişkin ekonomik veriler, batılı büyük güçlerin Ankara'ya karşı neden uzlaşmacı davrandıklarını göstermektedir. Örneğin Türkiye'nin en güçlü sanayi sektörü toplam ihracatın %28'ini oluşturan otomotiv sanayidir. Bu ihracat 2018 yılında 165 milyar dolara ulaştı. Amerikan Ford, Koreli Hyundai, Alman Mercedes ve MAN, Japon Toyota ve Fransız Renault'un Türkiye'deki otomobil üretim tesisleri var. Aynı zamanda Fiat, Citroen, Peugeot ve Opel'in otomobilleri de burada üretilmektedir. Türkiye şu anda hafif ticari araç üretiminde dünya birincisi, otomobil üretiminde ise dünya 14.südür. Türkiye gemi inşasının yanı sıra onarım sayısı bakımından da dünyanın ilk 10 ülkesi arasında yer alıyor. Gemi geri dönüşümünde 5. dünya gücü olduğunu da belirtmekte fayda var. Türkiye Denizcilik İşleri Müdürlüğü verilerine göre ülkede şu anda 70 tersane faaliyet gösteriyor.
Türkiye dünyanın en büyük armatörleriyle iş yapıyor. Bunu bizim de yapmamız gerekmez miydi? Ne gerek var canım? Bırakın Türkiye'ye gitsinler. Yunanistan'daki yatırımların 2022 yılında 7,22 milyar avroya ulaşacağını duyuyoruz. Ancak bu rakamın ardındaki gerçek oldukça farklı. 7,22 milyar avroluk doğrudan yabancı yatırımın 2,3 milyar avrosu birleşme ve satın alımlarla, 1,9 milyar avrosu ise gayrimenkul alımlarıyla ilgilidir. Yeni hisse alımı ve sermaye artırımlarına katılımsa 1,9 milyar avro olarak gerçekleşmiştir. Nitekim bu oran içinde yeni tesis amaçlı yatırımlar çok düşük seviyelerde kalmaktadır. Kısacası zaman Türkiye'nin lehine işlemektedir ve bu durum ülkenin bugünü ve geleceği hakkında karar vermeye çağrılan Yunan vatandaşları tarafından anlaşılmalıdır ifadeleri kullanıldı. Başbakan Miçotakis, CNN kanalından Christiane Amanpour'la özel bir söyleşide Ege ve Doğu Akdeniz'deki deniz bölgelerimizin sınırlandırılması olan asıl sorunumuzu çözmenin bir yolu olduğuna inanıyorum. Anlaşmazlığımızı çözmek için uluslararası hukuku kullanalım, dedi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, CNN kanalından Christiane Amanpour'la özel bir söyleşi gerçekleştirdi. Miçotakis, kendisine yöneltilen Yunanistan-Türkiye ilişkilerine yönelik soruları şu şekilde cevapladı. Öncelikle belirteyim, sizin de dediğiniz gibi yıkıcı depremin ardından Türkiye'ye kendi kurtarma ekiplerimizi gönderen ilk biz olduk. Halklar arasındaki iyi ilişkileri sürdürmenin çok önemli olduğuna inanıyorum ve bu jestin iki ülke arasındaki iklimde olumlu bir dinamik oluşturmamıza çok yardımcı olduğunu düşünüyorum. Türkiye seçimlerin sonucu hakkında yorum yapamam. İkinci tur olacak. Yunanistan'da da ikinci bir seçim yarışmamız var ama Türk dış politikasının bir gecede değişmeyeceğini de biliyorum. Türk dış politikası son yıllarda revizyonist olmuştur. Sözde Mavi Vatan doktrini Yunan egemenliğine ve Yunan egemenlik haklarına yönelik açık bir tehdittir. Egemenliğimizi ve egemenlik haklarımızı savunma yükümlülüğümüz var. Aynı zamanda Kristin her zaman Türkiye'ye iyi niyet jesti yapan ilk kişi olacağım. Dostluk eli uzatacağım. Ege ve Doğu Akdeniz'deki deniz bölgelerimizin sınırlandırılması olan asıl sorunumuzu çözmenin bir yolu olduğuna inanıyorum. Uluslararası hukuka dayanarak deniz bölgelerimizi İtalya ile sınırlandırmaya başladık. Aynısını Mısır'la yaptık. Aynı şeyi Türkiye ile de yapmamamız için neden yok? Yeter ki iyi komşuluk ilişkilerinin gerekli olduğu konusunda hemfikir olalım ve anlaşmazlığımızı çözmek için uluslararası hukuku kullanalım. Bu nedenle bir sonraki seçimden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanı olarak kalırsa ve ben de halkıma başbakan olarak hizmet etme onuruna sahip olursam her şeyin iyileşmeye devam edeceğini ummak istiyorum. Ama aynı zamanda saf değilim ve ülkelerin dış politikalarının bir andan diğerine değişmediğini biliyorum, dedi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın partisinden milletvekilleri gülünç açıklamalarına devam ediyor. Bu kez Hovik Azaryan Ermeni medyasına verdiği röportajda Karabağ'ın Kars ve Ardahan gibi Ermenistan olduğunu söyledi. Hovik Azaryan, Karabağ'ı Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanıdıktan sonra kendi kaderini tayin hakkının gerçekleşmesi için mücadele edeceklerini söyledi.
Ağazaryan, görüşme sırasında şu ifadeleri kullandı. Karabağ halkının bağımsızlıklarını ilan ettiği başka bir gerçeklik daha var yani. Ama şimdi Karabağ'ın statüsü konusuna karar verirsek Azerbaycan'a bize savaş ilan etmesi için meşru bir hak veririz. İktidara geldikten aylar sonra Karabağ Ermenistan'dır. O kadar ifadesini kullanan Nikol Paşinyan dün düzenlediği basın toplantısında adeta Karabağ Azerbaycan'dır o kadar dedi. Karabağ Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanıyacağını kabul etti. Karabağ ve Ermenistan'ın çeşitli siyasi güçleri bu açıklamaya tepkilerini dile getirdiler. Başbakanın Karabağ Ermenistan'dır sözü belirli bir dönemde belirli koşullar altında söylendi. Düşüncelerimi yorumladığı için Başbakan'dan özür dilerim ama kişisel görüşüme göre o açıklama Karabağ'ın Kars, Ardahan gibi Ermenistan olmasıyla ilgili. Şimdi Paşinyan'a göre Artsakh'ın Azerbaycan olduğu ortaya çıktı. Bütün mesele bu. Şimdi kendi kaderini tayin hakkı yolunda nereye varacağımızı, uluslararası toplumun nasıl tepki vereceğini hep birlikte göreceğiz. Ama Karabağ'ın statüsü meselesini şimdi karara bağlarsak ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanırsak, bu Azerbaycan'a bize savaş açması için meşru bir hak verir, dedi. Türk Savunma ve Havacılık Sanayisi Şirketi TUSAŞ, Asya Pasifik bölgesinin en geniş çaplı savunma fuarlarından Malezya'daki Langkawi Uluslararası Denizcilik ve Havacılık Fuarı'na katıldı. Şirket, geliştirdiği hava araçlarını başta Malezya olmak üzere bölge ülkelerinin askeri ve sivil yetkililerine tanıttı. TUSAŞ Kurumsal Pazarlama ve İletişim Başkanı Bertan Kurt, fuarda Anadolu Ajansı muhabirinin şirketin ihracat faaliyetlerine ilişkin sorularını yanıtladı. Kurt'un verdiği bilgiye göre 2018 yılından itibaren istikrarlı büyüme stratejisi yakalayan şirket, özgün ürünlerinin pazarda yer almasıyla geçen yıl 1 milyar dolarlık sipariş aldı. Şirket son 5 yıl içinde ise 13 ülkeyle toplam 3,3 milyar dolarlık kontrat imzaladı. TUSAŞ tesislerinde üretilen platformlardan 6 ülkeye Anka, 2 ülkeye Aksungur, 3 ülkeye Atak helikopteri, 2 ülkeye Hürkuş, 1 ülkeye Şimşek satışı gerçekleştirildi ve teslimatların bir kısmı tamamlandı. Şirket şu ana kadar Filipinlere 4 Atak, Kazakistan'a 3 Anka, Kırgızistan'a 2 Aksungur, Çad'a 3 Hürkuş ve 2 Anka, Nijer'e 2 Hürkuş, Tunus'a 5 Anka teslim etti. Uçak yapısallarında da dünyanın önde gelen firmalarıyla çalışan TUSAŞ, son 3 yılda yaklaşık 2,5 milyar dolarlık yeni iş geliştirme kontratı imzaladı. Şirket, 2023 yılında ihracat başarılarını artırarak sürdürmeyi hedefliyor. Bu yılın ilk 3 ayında 300 milyon dolarlık sözleşme imzalayan TUSAŞ, seri üretimdeki Atak helikopteri, Anka ve Aksungur insansız hava araçları, Hürkuş uçağıyla 2 milyar dolarlık yeni satış gerçekleştirmeyi planlıyor. 2023 hedefleri arasında Güney Amerika bölgesine giriş yapmak önemli gündem maddeleri arasında yer alıyor. Uçak yapısallarında ise bu yılki yeni iş geliştirme hedefi 550 milyon dolar olarak belirlendi. Şirketin 2023 yılında yurt dışından beklediği yeni kontrat bedeli yaklaşık 3 milyar doları buluyor. Son 5 yılda 2,5 milyar dolarlık ihracat gerçekleştiren TUSAŞ, 2023'te 1 milyar dolar ihracat rakamını yakalamayı amaçlıyor.
Pakistan ordusunun başındaki Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Asım Munir ile Azerbaycan Genelkurmay Başkanı Korgeneral Kerim Veliyev savunma ve güvenlik alanında işbirliğini ele aldı. Pakistan ordusundan yapılan açıklamaya göre resmi ziyaret kapsamında Pakistan'a gelen Veliyev, Rawalpindi'de Munir'le görüştü. Görüşmede iki ülke arasında askeri ve profesyonel alanlarda karşılıklı işbirliğinin artırılması, savunma ve güvenlik alanında işbirliği ele alındı. Pakistan'da Genelkurmay Başkanı prensipte silahlı kuvvetlerin en yüksek rütbeli subayı durumunda bulunuyor. Genelkurmay Başkanlığı başlıca askeri danışma organı görevini yürütüyor ve kuvvet komutanlıkları arasındaki iletişimi koordine ediyor. Muharip kuvvetler üzerinde operasyonel yetkisi bulunmuyor. Pakistan Silahlı Kuvvetleri'nde ordunun kuvvet komutanlıklarını komuta eden, operasyonel yetkiye ve kontrole sahip olan kişi Kara Kuvvetleri Komutanı. Bu açıdan Kara Kuvvetleri Komutanı, Pakistan ordusunun başındaki isim olarak biliniyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.